Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Wattpad'in sevilen kitaplarından biri olan 17 numaraya maraton videosu çekeceğim. Kitap Artemis Milenyum'dan çıktı ve tasarım olarak gerçekten çok güzel. Harika. Yani Artemis Milenyum bu işi gerçekten biliyor. İç tasarımına bakalım. Klasik bir cilt. İçerisinden şu şekil bir ayraç ve bir poster çıkıyor. Ben beğendim. Özellikle şu ayrıntıya gerçekten bayıldım. İçerisinde böyle ilginç bir şey var mı ona bakıyorum. Böyle iç tasarımında ilginç bir durum söz konusu değil. Hemen kitabın arka kapak yazısını okuyalım. 17 numaradaki insanoğlu seni seçtim. Gerçek manada kötü olmak için insan ne yaşamalıydı? Kötülük insanın içinde miydi yoksa hayatın ta kendisi miydi? Oyuncu olmak için var gücüyle çalışan Defne'nin şanssızlıklarla dolu günün ardından tek isteği bir an önce ailesinin yanına gelebilmektir. Ancak bindiği otobüs ve oturduğu 17 numara koltuk hayatını bir anda değiştirmiş ve onu hiç beklemediği bir yöne doğru sürüklemeye başlamıştır. Otobüs eli silahlı 7 katil tarafından durdurulmuş ve bu katiller yanlarına 8.'yi almak için gözlerini karartmıştır. Bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir şey beklemiyordum. Şu an şok içerisindeyim. Yani kitabın konusuyla ilgili sıfır bilgiye sahiptim. Şu an sizle birlikte okuyorum. Çok iyi. Yani çok ilgi çekici. Katliam, gözyaşı ve kaçış umudu. Defne eski hayatına dönmek için var gücüyle çabalamaktadır. Ancak karşısındakiler normal insanlar değildir. Bir yanda katliamdan beslenen katiller, bir yanda benliğini korumaya çalışan Defne. Defne için hayatın acımasız planları vardır. Neden seçildiğini öğrenmenin vakti gelmiştir. Ya onlardan biri olacaktır ya da onlara direnerek hayatın daha da büyük bir çıkmaza sürükleyecektir. Şu an kitabı çok merak ederek başlıyorum. Gerçekten neler olacak bilmiyorum. Ben bu tarz kitapları çok seviyorum. Yani konusunu okuduğum zaman içerisinde olacak hiçbir şeyi kestiremediğim kitap benim için güzel kitaptır. Başlangıç için. Bunun da öyle olacağına inanıyorum.
Söyleyebilecek çok şeyim var. Kitap çok iyi başladı. Şoklardayım ve bazı şeyleri spoiler vermeden anlatamam. Ama spoiler vermek de istemiyorum. Tamamen karamboldeyim. Ama şunu söyleyebilirim bence. Kızı kaçıran 7 kişinin arasında iyiler de var, kötüler de var diye düşünüyorum. Akın karakterini biraz komik ve aralarındaki en duygusal kişi olarak seçtim. Bu 7 kişi arasından. Asır karakteri de inanılmaz kötü ama bence Asır'la Defne arasında bir şey olacak. Hemen senaryo yazdım. İyi gibi görünenlerin karanlık tarafı daha tehlikeli oluyor galiba. Acıyı her hissettiğimde ise içimde patlamaya hazır volkan ateşinin harlandığını hissediyordum. Çığlık atmak, haykırmak, eşyaları parçalamak istiyordum. Ama bir şey beni durduruyordu. Sanırım değişen bir şey olmayacağını bilmekte beni durduran, acımı içimde yaşatan. Çok etkilendim. Gerçekten çok doğru. Çok merak ettiğim bir şey var. Katillerin arasındasın. Katillere psikolojik sıkıntılı diyorsun. Ya sen bunlara dik kafalılık gösterecek cesareti nereden buluyorsun? Sen de akıl hastasısın ya. <laughs> Ben olsam gıkım çıkmıyordu yani. Korkudan. Bir şey söyleyeceğim. Ben bu kızdaki deli cesaretinden aşırı korkuyorum. Şu an bu kızın yaptığı saflık derecesini algılamaya çalışıyorum. Ben böyle olacağını biliyordum. Biliyordum böyle olacağını ya. Sinir oldum kıza. Gerizekalı. Kitabı böyle okuyorum. Şoklardayım. Her an başka bir şey çıkıyor resmen. <laughs> Kızı öyle saçma bir şekilde tehdit ettiler ki sinirlerim bozuldu. Saçma sapan gülüyorum. Evet, başta Akın'ın iyi bir karakter olduğunu düşünmüştüm ama artık onunla ilgili hiç iyi düşüncem yok. Şu an Anıl benim fav karakterim. Ben bu Akın karakterinden Asır'dan korktuğumdan daha çok korkuyorum. Daha dehşet verici biri. Ben bir halt yedim. Kitabın son sayfasını okudum ve şu an kitabı bir an önce bitirmem lazım. Bir an önce bitirmem lazım.
Kitapta çıkan sırlar beni şoka uğratıyor. Her an olan şeyler beni şoka uğratıyor. Yani şok üstüne şok yaşıyorum kitapta resmen. Çok iyi. Bu durum çok iyi. Sırrın arkasında bile sır var. Bu nasıl bir kitap ya? Gerçekten artık kıza yaşattıklarına kalbim dayanmıyor. Tamam, kızda da bir deli cesareti var ama yazık günah ya. Şu an çok sinirlendim. Yani bu kıza bir şey yaptırmak için tehdit ediyorlar. Ailesiyle tehdit ediyorlar. Gerizekalı, senin tehdit, elinde bir silah var. Vur değil mi seni tehdit edeni? Niye tehdide boyun eğiyorsun? Elinde silah olan sensin, güçlü olan sensin. Gerçekten kıza bunu söylemiş olamazsınız. Onun böyle bir bilgiyle hayatını mahvetmiş olamazsınız. Bir çıldırma noktam daha şu. Bir insan kötü bir an yaşarken sen güçlüsün, sen yaparsın. Deme ya, deme. Bırak o zayıflık anını yaşasın doya doya. Asır bu kızı bu gruba aldığı için 50 tane bahane sayabilir ama hiçbirini yemem. Adım gibi eminim ki bu kıza aşık. Köpek gibi aşık hem de. Şu an öyle bir insaniyet anı okudum ki yeminle gözlerim doldu. Ve son 50 sayfanın içerisine girdim. Nasıl bir son 50 sayfaydı kelimelerle anlatamam. Böyle kalbim bir an önce ikinci kitap gelmeli. Gerçekten ikinci kitabı heyecanla bekliyorum. Beklediğimden çok çok daha iyi bir kitaptı. Tabii ki içerisinde wattpad klişelikleri var mıydı? Elbette vardı. Mesela kızın aşırı cesaretli olması bir wattpad klişesiydi. Çünkü normal hayatta böyle bir şey olmaz. Defne ile Asır arasında bir şey olabileceğini tahmin etmeniz, evet. Haddinden fazla kızın başına bir şey gelmesi, bu da bir wattpad klişesiydi. Ama şunu söyleyebilirim ki kitapla ilgili, yani bu klişelikler güzeldi. Sevdim. Bu kitapta çok sevdim. O nedenle Ve şunu söylemek istiyorum. Yazar aşkı daha ön plana geçirmediği için, aksiyon kısmına ağırlık verdiği için teşekkür ederim. Gerçekten teşekkür ederim. Olması gereken buydu. Eğer aşk ön plana çıksaydı bu kadar güzel olmazdı bence. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum.